Pascal.
Bro.
Günaydın.
Günaydın reis.
Ya bu aralar Japonya'ya gitmeyi düşünüyor mu Pascal?
Hayır abi, neden sordun?
Abi sushi restorana gitme diyecektim ya.
Niye gitmeyeyim ya?
Ya Japonya'da bir sushi restoranında müşteri soya şişesini, tuzluğu ve de masayı yalarken yakalanmış.
Ayda.
O da meşhur bir restoranmış. Borsada neyin hissesi varmıştı. Bunlar internette yayınlanınca restoranın borsadaki hisseleri %40 değer kaybetmiş, iyi mi?
Niye manyaklar var Kadir ya?
Abi ben yine de manyak demezdim o adama ama ha Pascal.
Neden?
Ya çok açsın.
Hı?
Yani bayılacak kadar açsın. Bir restorana gitmişsin. Sipariş vermişsin. Bekliyorsun, gelmiyor. Bir de açken bir dakika 10 dakika gibi geliyor ya. Yani önüne beleş aparatif bir şeyler de koymuyorlar. Ne yapacaksın hacım? Mecbur tuzluğu yalayacağım, peçeteyi yiyeceksin. Ondan sonra. Yani açken bunlar oluyor Pascal.
Sen tuzluk yaladın mı Kadir?
Yok yani tuzluğu yalayacak kadar geç servis yapıldığı hiç olmadı. Çünkü bilirler Pascal.
Niye bileler?
Hayır, Çöpdemir'in kan şekeri düşüncü Freddy Krueger'a bağladığını bilirler.
Hadi.
Ya Pascal, ben açken her şeyi yapabilirim söyleyeyim.
Şimdi durumun nedir?
Yedim yedim, şimdi problem yok. Arayalım hacım.
Kimi?
Ya şu tuzlu masayı, soya şişesini, orayı burayı yalayan müşteri yüzünden hisseleri düşen Japon restoranın sahibisini.
Ara bakayım.
Arıyorum efendim. Çalıyor. Alo. Tuzlu masayı, soya şişesini, onu bunu yalayan müşteri yüzünden hissesi düşen Japon restoranın sahibiyle mi görüşüyor? Ne yapıyorsun abi? Ben Kadir Çöpdemir. Pascal Nouma da burada baba.
Alo. Dayı geçmiş olsun ya.
Alo. Ha. Abi. Şimdi Japon restoranın sahibi olan abi. Su. Efendim. Vallahi suyu zannediyorsun bizi ha. Yok ya, niye dalga geçelim? Estağfurullah abi.
Ne diyor, ne diyor?
Suizan diyerek Japon isimleriyle dalga geçmeye utanmıyor musunuz? Tırrıklar diyor.
Japon tırırın ne biliyor ya?
Alo, tuzlu masayı soya şişesini yalayan müşteri yüzünden hissesi düşen restoranın sahibi abi. Geç bunları da abi, olaya gelelim. Bu elim olay nasıl gerçekleşti baba? Evet.
Evet, yapma ya.
Ne diyor?
Ya Kadir'cim diyor, bu sadece bir tanesi diyor. Masayı yalayan mı istersin diyor. Affedersin tatak yapıp masanın altına süren mi istersin diyor. Bizim alemde manyak bitmiyor ki canına yandığımın memleketinde diyor.
Yapma ya.
Ya bak biliyorsun ben de Japonya'ya gitmişliğim var. Çok dünya güzeli bir memleket ama tabii zorlukları da var memleketin yani.
Niye abi?
Ya bir kere Japonları çok sevdim ben. Melek gibi insanlar, saygılılar, hürmetkarlar ama çok affedersin her insanın içinde orada bir de ejderha var gibi geliyor bana Pascal.
Ejderha?
Evet. Evet, ejder yani melek gibi insanlar oluyorlar. Sonra ama herhangi bir sebepten adeta yani öyle demek istemiyorum ama bir deli bir manyak haline gelebilirler yani. Öyle bir potansiyel var gibi geliyor insana. Ay ufarak da insanlar oldukları için tutmak da zor. Dur yapma diye tutayım diyorsun. Kolun altından fıyı veriyorlar Pascal.
Allah Allah.
Neyse işte bu şahıs da böyle bir şey yapmış. Onu bunu yalamış. Restoranın hissesi düşmüş. Biz de o abiyle... Niye böyle bir şey yapmış bu müşteri? Sayın restoran sahibi abi. Evet. Evet. Hayda.
Ne diyor?
YouTuber'mış, etkileşim almak için yaptım abi demiş.
Ne yapmış?
Ha bunlar ne yapmış? Peki siz ne abi şahsa karşı siz ne yaptınız babam? Ha iyi yaptınız babam.
Ne diyor?
Sen bizimle dalga mı geçiyorsun? Ekmek teknemizle mi oynuyorsun? Burada ocak kaynıyor. Ocak deyip garsonlarla beraber bunu aldık diyor şeye, depoya. Ondan sonra mınçıkalarla dövdük diyor.
Japon'a bak.
Dalımı kıranın ağacını sökerim Kadir diyor. Japonuz diye herkes bize Teletubbies oyuncağı zannediyor diyor. Öyle bir dünya yok diyor.
Nasıl Japon bu ya?
Pascal, harbiden Japonların tersi çok fenadır ben sana söyleyeyim. Bak ben de çok şahit oldum. Sabahın körü Tokyo'da metro kalabalık binemedik. O ara takım elbiseli bir Japon koştu, binmeye çalıştı, binemedi. Metro gitti. Bu metroya binemeyen adam yere diz çöktü, çantasını aldı, bıçağı çıkardı, kendine saplayacak.
Orada?
Evet. Ya dur ne oluyor falan, elini ayağını tutalım dedik. Abi karışmayın dediler.
Kim dedi?
Orada bir metro görevlisi dedi.
Niye?
Adama ayıp olurmuş abi.
Allah Allah.
Evet abi, harakiri yapacakmış. Efendim Japon intiharı engel olursan çok ayıp olurmuş. Hoş karşılanmazmış falan filan.
Sen ne yaptın?
Ne yapacağım bro yani, adamın dini diyaneti öyleyse bize karışmak düşer mi? Allah kabul etsin dedim. Çekildim. Adam da bu hafta 2 kere işe geç kaldım. O yüzden bir daha bunu kaldıramam üçüncüsünde diye harakiri yapıyormuştu.
Aa, manyak ya.
Aman ne diyeceksin işte, çok haysiyetli insanlar. İyi ki Japon değiliz Pascal.
Neden?
Ya Japon olsak yediğimiz naneler yüzünden ikimiz de hani ne diyeyim ben sana, o 25-30 yaşını görmeden Kılıcı sokmuştuk kaç defa kendimize ya. Ya da toplum bize kılıcı sokmuştu yani.
Çok doğru dedin Kadir ya.